Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Baymak Luna Tec kombimizin kullanımını anlatacağım. Sizin için biraz karışık diye arkadaşlar göstermek istedim. Sol tuşumuzdan manuel olarak çevirmeli. Çevirdiğimizde arkadaşlar şöyle ekranda kaloriferlerin kaç derece olduğunu istiyorsak mesela çeviriyorum. yirmi beşten başlıyor arkadaşlar, seksen beşe kadar doksana kadar çıkıyor. Ortalama bir dairenin yakacağı otuz beş kırk kırk beş arası kışın yakacağınız derece. Buradan ayarladıktan sonra tik işaretine basıyoruz. Okeyliyoruz. Okeyledik. Aynı e, konumda musluk işaretini ayarlıyoruz. Kaç derece istiyorsak çevirerek arkadaşlar buradan tik işaretiyle onu da kaydediyoruz. Okey tuşu yani. Bunları anladık. Şöyle az geriden çekeyim arkadaşlar. Soldaki tuşumuz çevirmeli. Ekranda derecemizi ayarlıyoruz. Kalorifer işareti kaç derece istiyorsak en sağdaki tuşumuzla okey diyoruz. Kaydediyoruz. Sağ taraftaki tuşumuzda da sıcak su musluğumuzun derecesini ayarlıyoruz. Kaç derece istiyorsak şöyle okeyliyoruz. Kaydediyoruz. Burası böyle. Kombimizin yazlık kışlık konumunu ayarlamak da arkadaşlar tam burada açma kapama tuşu var. Ee, bir kere bastığımızda ekranda kalorifer işareti gidiyor. Gittikten sonra şu an sadece yaz konumunda sıcak su musluk işaretimiz kalıyor. Tekrar kaloriferleri kışın açmak istediğimizde de şöyle tekrar bastığımızda kalorifer modu da geliyor. Görüyorsunuz her ikisi, yani her ikisi demek hem kışın petekler çalışıyor hem de sıcak suyumuzu veriyoruz arkadaşlar. Şu an hava yaz olduğu için kalorifer işaretimizi kapatıyoruz biz. Şöyle kapattık. Sadece yazlık konumda. Burada gösteriyor zaten e, uzun süre beş saniye şöyle basılı tutarsak da kombimiz otomatikmen kökten kapanıyor arkadaşlar. Hem petekler hem de musluk işareti kapanıyor. Tekrar açmak için de aynı tuşa, açma kapatma tuşuna şöyle beş saniye basılı tutuyoruz ve kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi kombimizi yazlık konumu alıyoruz arkadaşlar. Şuraya bir kere bastık. Şu an kalorifer işaretimiz gitti. Sadece yazlık konumda kaldı. Dediğim gibi soldan manuel olarak e, kaloriferimizin derecesini, konforunu ayarlıyoruz. Sağdaki tuşumuzdan sıcak suyun konforunu ayarlıyoruz. Şu an e, OK tuşu arkadaşlar, OK işte iki nokta sıfır yazıyor. iki nokta sıfır demek su basıncımız bir buçuk ile iki arası olacak. Bunu da suyumuz azaldığında şuradaki mavi düğmeden sola doğru çevirerek arkadaşlar, şunu sola doğru çevirerek su ilave ediyoruz.
Su ilave ettikten sonra da tekrar hemen alt tarafı iki bara geldikten sonra kapatıyoruz. Eğer ki kapatmazsak, kapatmayı unutursak otomatikmen sol alt taraftan foş diye su bırakırsa emniyet suyu bırakmış oluyor. O arada hemen musluğu kapatmak zorundayız. Kazayla diyelim ki fazla su bastığınızda emniyet suyu bırakıyor. Yani sıkıntılı bir durum yok. O zaman hemen musluğu su doldurma vanamızı kapatıyoruz. Kapattıktan sonra banyodan tahliyemizden suyun e, azaltabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle tekrardan bir buçuk seviyelerine getirebiliriz. Başka sizin için gösterebileceğim arkadaşlar. Kombimizi yazlık konumu alayım bir saniye şöyle yazlık konumda şartelden yani sigortadan kapatmıyoruz. Kapatırsak ne oluyor onu göstereyim. Şöyle kapattık arkadaşlar. Tekrar açtığımızda şöyle int arkadaşlar. Baymak Baymak Duotec'te A P diye bir işaret çıkar. Ee, bunda da şöyle yani tire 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 çıkıyor. Bunu açtığımızda üç dört dakika kombimiz çalışmaz. Yani elektrik sigortasından açıp kapatmıyoruz. Kombiye normal açma kapama tuşundan beş saniye basarak açıp kapatıyoruz. Eğer ki şartelden açıp kapatırsak veya elektrikler gider gelirse hava tahliye programına geçer. O zaman da kombimiz üç dört dakika çalışmaz arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu durum StarTech'te. Bu Lunatec'le StarTech her şeyi birebir, kartı da aynı, iç tasarımı, iç dizaynı da aynı. Onun kullanımı da aynı arkadaşlar. Kombiyi açıp kapatmak istediğimizde dediğim gibi e, kesinlikle şartelden açıp kapatmıyoruz veya fişini çektiğimizde şöyle kombimiz bu duruma geldiğinde üç dört dakika beklemek zorundayız. Şöyle göstereyim. Bekledikten sonra da kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Sol tarafta kalorifer tuşumuz. Derecemizi ayarlıyoruz. OK diyoruz. Kaydediyoruz. Musluk işaretimizde e, işte derecemizi ayarlıyoruz. Sıcak su konforumuzu tik işareti okeyliyoruz. Herhangi bir durumda gaz bittiğinde, error verdiğinde, işte elektrik gidip yani arızaya geçtiğinde de kombimizi reset diyoruz arkadaşlar. Ok işareti de geri tuşu. Ee, bir önceki bastıktan sonra nerede kalacak? Bir geri ön menüye geliyor. Onu hiç kullanmıyoruz. Yani ona gerek yok. Şu an bu çift çizgiler tire tire bitin sonuna kadar, bitene kadar böyle bekleyeceğiz. Bekledik, bekledikten sonra da kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Başınıza böyle bir iş gelirse elektriğini şartelden açıp kapatırsanız Kesinlikle bir arıza değildir bu. Sadece elektrik şartelden kombimizi kapatmıyoruz arkadaşlar. Size gerekli olan dediğim gibi üç tane tuşumuz var burada. Kalorifer tuşumuzu artı eksi yönünde çeviriyoruz. Derecemizi ayarlıyoruz. Okey diyoruz. Musluk işaretimizi, sıcak suyumuzu ayarlıyoruz. Okey diyoruz. Bir de açma kapama düğmemize bastığımızda işte kışlık yazlık konumuna getiriyoruz. Uzun basarsak da açıp kapatıyoruz. Bu kadar. Resetle de herhangi bir arızada da reset diyoruz arkadaşlar. Bu açma kapama tuşumuzda bunda şöyle ekrana bastığımızda sadece musluk işareti yazlık konum demek. Musluk ve petek işareti olduğunda da kışlık konum demektir. Her ikisi. Bu tire tire çizgilerin bitmesini bekliyorum. Size göstereyim. Madem videomuzu çektik tam olsun. Müşterimiz de yanımızda abi, hayırlı uğurlu olsun size de.
Teşekkürler, sağ olun.
Sizin için de çekiyorum. Bu elektrikten kapatmıyoruz kombiyi şartelden. Hı hı. Kapatmak istediğimizde tuşun üzerine beş saniye bastırıyoruz kökten off olarak. Elektrikten açıp kapatırsak şartelden vesaire fişini çekersek kombi tüm Startech olsun, bu olsun, Baymak Doğatek olsun üç dört dakika çalışmıyor.
Anladım.
Hiçbir işlem yapamıyoruz. Şu an çizgiler, tireler bitmek üzere. Bittikten sonra da kaldığı yerden devam edince arkadaşlar videomuzu sonlandıracağız. Ankara'da kombi işinde, tesisat işinde, proje işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç tüm markaları satıp montajını yapıyoruz, proje çiziyoruz, hizmet veriyoruz arkadaşlar. Örnek videolarımız var. Her marka modelin videoları var. İç tasarım, dizayn e, videoları var. Oradan izleyebilirsiniz hepsini. Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Burası bugün Çankaya arkadaşlar, Umut Mahallesi, Esat tarafı. Dün de Mamak NATO yolundaydık arkadaşlar. Son iki tire kaldı.
Baymak, Doatec, Startec, Lunatec bu kombileri kesinlikle alıp gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Evet, son tire çizgide arkadaşlar. StarTech'le bu e, aynı, görüntü aynı. Şu an bitti arkadaşlar. Musluk işaretine geldi. Bakın. Şu an su derecesi yirmi altı derece. Abi banyodan bir yerden sıcak suyu mu açtık?
Evet.
Şu an aynen kombi devreye girdi. Sıcak su veriyor arkadaşlar şu an. otuz iki derece diyor arkadaşlar. Yükseliyor. Dediğim gibi elektrikten açıp kapatmıyoruz. Yoksa böyle üç dört dakika bekleriz. Şu an sıcak suyumuzu kapattılar. Kombimiz yazlık konumda şu an için arkadaşlar. Tekrar şuraya bastığımızda da şöyle basıyorum. Kalorifer işareti de geldi. Her ikisi oldu. Kışlık ve yazlık, musluk ve petek işareti var. Ne yapıyoruz? Peteği kapatıyoruz. Kapattık. Şu an yaz konumunda iki nokta sıfır barımız var. Bu kadar. Müşterimize hayırlı olsun. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.